Küçük masalları. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski bir zamanda küçük bir kasabada Gebetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş. İşte tam aradığım gibi bir kütük. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım. Diye sevinerek kütüğü sırtlandığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş. Başlamış yontmaya. Gebet de kütüğü yonttukça kütükten ah ah diye sesler geliyormuş. Gebet de usta Nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Herhalde bana öyle geldi diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası sonra da vücudu daha sonra da kolları ile bacakları şekillenmeye başlamış. Gebek de usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Gebet dostanın şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Aman Allah'ım, bu kukla canlı. Tam da benim istediğim gibi bir çocuk demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğa kucağına alıp sen gerçekten bir çocuk gibisin. Senin adın Pinokyo olsun demiş. Artık gebet ustanın hiç canı sıkılmıyor. Günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne kalemi. Gebetto Usta da hiç para olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. Al oğlum bu parayla kendine defter kalem al. Güzelce okuluna git demiş. Pinokyo parayı avcuna almış ve yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Meraklı etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyaço, Pinokyo'yu içeri parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Gebetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasında kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. ''Hey bunlar da benim gibi tahtadan'' diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. "Çekil oradan, sahneyi görmemizi engelliyorsun." diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. "Böyle ipler olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak." diye düşünmüş. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo, başına gelenlerin kendi suçu olduğunu gebe dostanın sözünü dinleyip okula gitse, bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına giderek, "Babanın sözünden çıkmamalıydın. Ama pişman olduğunu görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğim para." Onu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git." diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi, "Bu kukla ne kadar da neşeli. Şunun bir yanına gidelim." diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. "Hayrola Pinokyo? Böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Pinokya da kendime defter kalem alıp okula gideceğim demiş. Kurnaz tilki defter kalem alacak param var mı diye sormuş. Pinokyo babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler. Pinokyo'ya defter kalem aldın mı Pinokyo diye sormuş peri. Oysa peri paraları kurnaz silkiye kaptırdığını biliyormuş. Sakın yalan söyleme yoksa seni cezalandırırım diye uyarmış. Pinokyo uyarıyı aldırmadan yalan söylemiş. Defter kalem aldım onları okula bıraktım deyince yalan söylediğinden dolayı burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor Burnu da uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış. İşin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bu sihir yaparak kurnaz silkiyi kandırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Pinokyo'yu uyararak bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkmış. Gel bakalım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken Birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde bekleye dursun. Biz gelelim Gebetto Usta'ya. Gebetto Usta eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Paltosunu da Pinokyo'yu okula göndermek için sattığından hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da sirk sahibinin Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Gebetto usta balıkçılardan birisine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Gebet Dostayı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalara kayık daha fazla dayanamamış. Birdenbire devrili vermiş. Balıkçı ile Gebet Dosta kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Gebetto Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo'yu yutan balık Gebetto Usta'yı da yutmuş. Gebetto Usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Gebetto Usta oğlunu bulduğu için çok sevinmiş. Pinokyo'ya, Pinokyo, oğlum ben baban, Gebetto. Hayatta olduğuna çok sevindim. Seni o kadar çok merak ettim ki. Babasının sesini işiten Pinokyo, gözyaşları içerisinde boynuna sarılmış. Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet, bir daha sözünden hiç çıkmayacağım diyerek gözyaşı dökmüş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Gebetto ustayla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp karaya çıkartmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo, babasının elinden tuttuğu gibi evlerinin yolunu tutmuşlar. Pinokyo o günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki, babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okuluna gitmiş, okul çıkışı ise babasının yanına koşarak ona işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil de etten kemikten normal bir çocuk olması için büyü yapmış. Büyü gerçekleşmiş. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünün farkına varmış. Artık tahtadan değil etten kemikten bir çocukmuş. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Gebet dostu karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş. En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu diyerek sevinç gözyaşları içerisinde oğluna sarılmış. Baba oğul ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar.